Diye bir şey olsaydı dedeciğim. Ben de bir tane görmüş olmaz mıydım sence? Hiç hipopotam gördün mü sen? Hayır. Peki öcülerin olmadığından nasıl emin olabilirsin?
Ah, ben bir keresinde görmüştüm.
Aferin sana, al bir kurabiye.
<laughs> Bir kurabiye, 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 kurabiye verdi.
Dede bekle, onu gömme.
Kurabiye, kurabiye.
Ah. Aha, öcü izleri. Huysuz, seninle ben öcü bulma keşfine çıkacağız ve taşımı geri alacağız, oldu mu?
Eğlenceli görünüyor.
Biz de gelebilir miyiz?
Gelin ama şarkılarınızı ve neşenizi kendinize saklayın. Şimdi öcüyü bulmak kolay olmayacak çocuklar. Parmak ucunda yürümemiz gerekiyor.
Anlaşıldı.
Anlaşıldı.
Öcüler büyük, korkutucu, 6 metreden uzundurlar. Kafaları da küçük bir ülke kadardır. Saçmalık. Hayır, Guatemala. Yine masallarından birini anlatıyorsun dede. Ve kocaman dişleri vardır. Böyle şeker dişi.
Hipoların da dişleri var. <laughs>
Size güveniyorum çocuklar. Genç, sağlıklı ve güçlüsünüz. Yani eşyamızı taşıyabilirsiniz. Torbada ne var dede? Öcü yemi. Bu torba şeker mısırı dolu.
O mısır şeker, aşığım sana ben mısır şeker. Ne de yamasın sen.
Şarkı söylemeniz şart mı yani?
Evet.
Mısır şeker, yanımda isterim. O mısır şeker.
Eğer o öcüye yetişeceksek, Bilgin dedenin Flumadidil'una ihtiyacımız olacak.
Flumadidil sizi istediğiniz yere götürür. Ha, nereye gidiyorsunuz?
Öcü keşfine çıkıyoruz. Ha? Efsanevi Flumadidil.
Aa, Manivela nerede?
Çok komik.
Oo, sen bu manivelayı kastettin. İşte burada.